Burada bazı şeyler hak edilir Çömez. İlk hak ettiğin bu kahve oldu. İkincisi de masanda.
Teşekkür ederim de masamda ne var?
Gidince görürsün. Ee anlat bakalım. Üniversite iki yıl ara vermişsin. Neden? Departmanımda çalışan herkesin dosyasını incelerim. Ucuz bir numara değil yani, merak etme.
Babaannem hastalanmıştı. Hem ona bakıp hem çalışmam gerekti.
Senden başka bakacak kimse yok muydu?
Babaannem benim tek akrabam. Babam ben doğmadan önce ölmüş. Annem de... Annem de yok işte.